Boş bir ekrana bakarken gördüğünüz karıncalanma, o sinyalsiz televizyon görüntüsü. Ne kadar tanıdık, değil mi? İşte Carl Jung'un gözünden, o anlamsız gibi görünen beyaz gürültünün derinliklerinde saklı bilgeliği keşfedeceğiz. Hazır olun, çünkü bu sadece bir ekran değil, aynı zamanda bilinçaltınızın en komik yayınlarından biri olabilir. O anlamsız kargaşanın içinde hepimiz bir şeyler görmeye çalışırız. Bazen bir yüz, bazen bir hayvan. Sanki beynimiz, anlam yokluğunda bile anlam yaratmaya programlanmış gibi. Jung, buna şaşırmazdı. Aslında, o bu duruma, "Oh, evet, yine o kolektif bilinç dışı yayın yapıyor," derdi, muhtemelen bir piposunu tüttürerek. Peki, sinyalsiz bir televizyonla Jung'un ne alakası var? Çok basit, Jung için o karıncalanma, bizim göremediğimiz, duyamadığımız ama varlığını hissettiğimiz devasa bir bilinçaltı okyanusunun görsel karşılığı. Düşünsenize, zihnimizin derinliklerinde sürekli bir beyaz gürültü var. Deneyimler, anılar, atalardan kalma içgüdüler. Hepsi bir araya gelmiş, bir sinyalsiz televizyon gibi vızıldıyor. Bu sizin için de geçerli. Sabah uyandığınızda, durduk yere içinizden bir ses, "Bugün kahvaltıda omlet yemeliyim," derken, aslında o ses nereden geliyor dersiniz. İşte o an, bilinç dışınızın o sinyalsiz kanalından bir görüntü beliriyor olabilir. Garip, değil mi? Ama mesele sadece rastgele düşünceler değil. O sinyalsiz televizyon, Jung'un en sevdiği konulardan biri olan kolektif bilinç dışının ta kendisi. İnsanlığın paylaştığı o devasa zihinsel miras. Sanki hepimiz aynı uydu çanağına bağlıyız ama şifreli kanalları çözmek için doğru kumanda bizde değil. Henüz değil. Hiç durup dururken birini ilk defa gördüğünüzde, "Bu bana hiç yabancı gelmedi," hissi yaşadınız mı? Ya da bir hikayeyi dinlerken, sanki hep biliyormuşsunuz gibi geldiği oldu mu? İşte orada, o sinyalsiz ekrandan belirginleşen bir arketipler yayını devreye giriyor. Arketipler, Jung'a göre insanlığın ortak hafızasında yer alan evrensel kalıplar, semboller ve görüntülerdir. Kahraman, bilge adam, şeytan. Onlar o sinyalsiz gürültünün içinde gizlenmiş, ani bir sinyalde beliren yüzler gibidirler.
Düşünün, neden tüm kültürlerde ejderha benzeri figürler var? Ya da anne arketipi neden bu kadar güçlü ve evrensel? İşte o sinyalsiz ekranda, ani bir parlamayla beliren evrensel bir yayın sinyali bu. Sizin annenizle olan ilişkiniz, kendi kişisel annenizle sınırlı değil, aynı zamanda tüm insanlığın anne imgesiyle de bağlantılı. Kafanız karıştı mı? Normal. Sanki bir film izlerken, arka planda binlerce başka filmin sesi karışmış gibi. Peki, bu sinyalsiz televizyon sadece kolektif mi? Hayır, bireysel bilinç dışınızda ayrı bir yayın yapıyor. O sizin yaşanmışlıklarınız, bastırdığınız anılar, korkularınız ve dileklerinizle dolu. O ekranda gördüğünüz garip rüyalar, durup dururken aklınıza gelen saçma sapan düşünceler. Bunlar, kişisel sinyalsiz televizyonunuzdan yayınlanan bölümler. Hiç sabah uyanıp, ne garip bir rüyaydı bu, dediniz mi? Rüyalarınız, Jung'un dediği gibi, o sinyalsiz kanalın en net yayınlarıdır. Orada gördüğünüz semboller, olaylar, sizin bilinç dışınızın size fısıldadığı şeylerdir. Bazen komik, bazen korkutucu, bazen de bu ne alaka şimdi dedirten türden. Sanki biri size gece yarısı rastgele kanallar arasında gezinirken bir mesaj vermeye çalışıyor gibi. Gelelim gölgemize. Jung'un gölge dediği şey, kendimizde kabul etmediğimiz, bastırdığımız, karanlık veya istenmeyen özelliklerimiz. Düşünsenize, o sinyalsiz televizyonda gördüğünüz rahatsız edici bir görüntü. Belki de o, sizin kendi gölgenizin bir yansımasıdır. Kimse kimsenin sinyalsiz televizyonuna bakmak istemez, değil mi? Özellikle de ekranda kendi kıskançlıkları, öfkeleri veya tembellikleri beliriyorsa. Toplumda sürekli iyi ve hoş olanı sergileme baskısı, gölgeyi iyice karanlığa itiyor. Ama Jung derdi ki, gölgeyi ne kadar bastırırsak, o kadar güçlenir ve o sinyalsiz televizyonda aniden, hiç beklemediğiniz bir anda beliriverir. Belki bir arkadaşınızın küçük bir hatasına abartılı tepki verdiğinizde, aslında kendi gölgenizin size merhaba demesidir bu. Peki, bu sinyalsiz televizyonun bilgeliği nerede? İşte burada işler komikleşiyor ama bir o kadar da derinleşiyor. O anlamsız karıncalanmanın içinde bir anlam aramak, aslında kendimizi tanıma yolculuğumuzun ta kendisi.
Jung'un persona dediği o toplumsal maske. İşte bu, sinyalsiz televizyonunuzun iyi çekim yapmak için kullandığı filtreler gibidir. İş yerinde ciddiyet, arkadaşlarla kahkaha, aileyle şefkat. Hepsi ayrı bir persona yayını. Ama persona ne kadar parlak olursa olsun, o sinyalsiz ekranın arkasındaki gerçek sizi gizlemez. Asıl zor olan, o maskenin arkasındaki karıncalanmayı kabul etmektir. Yani, herkesin gölgesinin olduğunu ve bunun tamamen doğal olduğunu. Kim bilir, belki de en komik ve samimi hallerimiz, o persona filtresi çöktüğünde ortaya çıkar. Ay, o an kendimi tutamadım dediğiniz anlar, bilinç dışınızın yayını patlatma anlarıdır. Şimdi gelelim projeksiyon konusuna. Bu da o sinyalsiz televizyonun bir başka ilginç özelliği. Başkalarında gördüğümüz, bizi rahatsız eden özellikler, aslında kendi sinyalsiz ekranımızda görüp de kabul etmediğimiz şeyler olabilir. O gıcık iş arkadaşı. Belki de onun aşırı titizliği, sizin kendi içsel kontrol manyağınızın, yani gölgenizin bir yansımasıdır. Düşünsenize, bir partide herkesin ne kadar neşeli ve rahat olduğunu düşünüp kendinizi gergin hissettiniz mi? Sanki herkesin kanalı net çekiyor da sizin sinyalsiz televizyonunuz karıncalanıyor gibi. İşte o an, kendi içsel utangaçlığınızı veya sosyal kaygınızı başkalarına yansıtıyor olabilirsiniz. Onlar ne kadar doğal, ben ise, dediğinizde, aslında kendi sinyalsiz yayınınıza bir başkasını monitör yapıyorsunuz. Farkında bile olmadan. Peki ya senkronize yayınlar? Jung'un senkronisite dediği olay, sebep-sonuç ilişkisi olmayan ama anlamlı tesadüfler. O sinyalsiz ekrana bakarken aniden bir anda beliren anlamlı bir görüntü gibidir. Aklınızdan bir şarkı geçer ve tam o anda radyoda o şarkı çalar. Ya da bir arkadaşınızı düşündüğünüzde, aniden o sizi arar. İşte bunlar, kozmik sinyalsiz televizyonun bize gönderdiği özel mesajlar olabilir. Bir filmde tam bir karakterin bir şeyi düşündüğü an, ekranın aniden belirmesi gibi bir şey. O an, vay be, tesadüf mü şimdi bu, dersiniz. Jung derdi ki, hayır, tesadüf değil.
Bilinç dışımız, kolektif bilinç dışı ve evren arasında anlık bir bağlantı kuruldu ve o sinyalsiz ekranda anlık bir görüntü belirdi. Bu anlar, evrenin size psikolojide baya ilerlemişsin, aferin dediği anlar olabilir. Veya sadece daha çok Jung oku fısıltısı. Peki, bu sinyalsiz televizyonla ne yapacağız? Onu izlemeye devam mı edeceğiz? Yoksa daha net bir yayın için bir şeyler mi deneyeceğiz? Jung'un önerisi, bu sinyalsiz ekranı kucaklamak ve içindeki gizli anlamları çözmeye çalışmak. Buna bireyleşme süreci derdi. Yani, kendinizi tam ve bütün bir birey olarak tanıma ve olma süreci. Bireyleşme, o sinyalsiz televizyonunuzun kumandasını elinize alıp kanallar arasında gezinmek gibi. Önce personanıza bakıyorsunuz, bu kanal fazla cilalı. Sonra gölgenize denk geliyorsunuz, ay, bu biraz karanlık ama dürüst olalım, izlenmeye değer. Arketipler beliriyor, o, bu belgesel çok derin. Ve derken, bir de bakmışsınız, o sinyalsiz yayınlar, sizin eşsiz yaşam hikayenize dönüşmüş. Bu süreçte, introvert ve ekstrovert yanlarınız da devreye giriyor. Jung, enerjimizi nasıl işlediğimize göre bu iki temel tipi tanımlamıştı. Ekstrovertler, o sinyalsiz televizyonun sesini sonuna kadar açıp başkalarıyla birlikte dinlemeyi severler. Bakın, ben bu sinyalsiz ekranda ne görüyorum derler. İçe dönükler ise, kulaklıklarını takıp kendi sinyalsiz ekranlarının fısıltılarını dinlemeyi tercih ederler. Şu karıncalanmanın içindeki anlamı tek başıma çözeyim. Her ikisi de kendi sinyalsiz ekranlarıyla baş etmenin farklı yolları. Önemli olan, kendi doğanıza uygun olanı bulmak. Yoksa bir introvert, herkeste o sinyalsiz ekrandaki rüyasını paylaşmaya çalışırken, bir ekstrovert de kendi içine dönüp o karıncalanmayı anlamaya çalışırken kendini tuhaf hissedebilir. İşte o anlarda, bilinç dışınızın, hadi ya, biraz kendine gel uyarısı devreye girer. Modern dünyamızda, bu sinyalsiz televizyonun dijital versiyonlarını her yerde görüyoruz. WhatsApp grupları, sosyal medya akışları. Hepsi birer sinyal dolu yayın gibi dursa da, aslında çoğu zaman içsel bir karıncalanmayı yansıtıyor. O sürekli bildirimler, kimin ne yaptığını görme arzusu. Acaba bu, bizim kendi içsel boşluğumuzu, o sinyalsiz ekrandaki boşluğu doldurma çabamız mı?
Düşünün, bir sosyal medya akışında sonsuzca aşağı kaydırırken, aslında zihninizin sinyalsiz televizyonuna dışarıdan bir gürültü mü ekliyorsunuz? Yoksa o anlamsız içeriğin içinde kendinize dair bir şeyler mi arıyorsunuz? Jung deseydi, belki de tüm bu dijital gürültü, sizin kolektif bilinç dışınızın modern zamanlardaki en büyük sinyalsiz yayın denemesi. Bazen kendimizi o kadar kaptırıyoruz ki, kendi sinyalsiz ekranımızdaki gerçek yayınları duymayı unutuyoruz. Kendi iç sesimizi, kendi sezgilerimizi. Tüm o dış sesler, o gürültü, o kadar baskın ki, içimizdeki o ince, karıncalanan fısıltıyı duyamıyoruz. Belki de haftada bir, tüm dijital cihazları kapatıp, sadece kendi sinyalsiz televizyonumuza bakmakta fayda vardır. Sadece o sessizliğin içindeki o vızıltıyı dinlemek. Kim bilir, belki de en güzel fikirler, en derin anlayışlar o an ortaya çıkar. Hayatımızda karşılaştığımız garip alışkanlıklar, anlamsız ritüeller. Sabah kahvenizi her zaman aynı kupada içmek, kapıdan çıkmadan önce 3 kere sıçramak. Bunlar da o sinyalsiz televizyonunuzdan yayınlanan kişisel, geleneksel kanallar olabilir. Bilinç dışınızın size sunduğu küçük, güvenli ritüeller. Ben güvende olana kadar bu kanalda kalırım der gibidir. Ve ne kadar saçma görünürse görünsün, bilinç dışınız için bir anlamı vardır. Prokrastinasyon ve kendi kendini sabote etme. Bunlar da o sinyalsiz televizyonun en sinir bozucu reklamları. Yapmanız gereken bir iş varken, birden Netflix'te saatlerce takıldınız mı? Ya da tam bir başarıya ulaşmak üzereyken, kendinizi anlamsız bir hatayla durdurdunuz mu? Jung derdi ki, ah evet, gölge yine yayına sızmış. Bu sizin kendinize dair kabul etmediğiniz bir şeyin, o sinyalsiz ekranda aniden belirip yayını kesmesi gibi bir şeydir. Günlük kaygı ve endişeler. Sürekli geleceği düşünüp içten içe kemiren o his. Bu da sinyalsiz televizyonunuzun haber kanalı. Sürekli kötü senaryolar yayınlayan, asla net bir görüntü vermeyen, sadece korku ve belirsizlik saçan bir kanal.
O kanalın kumandası sizin elinizde. İsterseniz kanal değiştirebilirsiniz. Ya da en azından sesini kısabilirsiniz. Jung'un amacı da buydu, bilinç dışının bu karıncalı yayınlarının farkına varıp, onlarla nasıl başa çıkacağınızı öğrenmek. İlişkilerde yaşadığımız tuhaf dinamikler. Neden hep aynı tip insanları hayatımıza çekiyoruz? Ya da neden bazı insanlarla anında bir bağ kurarken, bazılarıyla asla frekans tutturamıyoruz? İşte bu da kolektif bilinç dışı ve arketiplerin karışık bir yayını olabilir. Belki de içimizdeki yaralı şifacı arketipi, sürekli kurtarılmaya ihtiyacı olanları hayatına çekiyordur. Ya da asi arketipi, otorite figürleriyle sürekli çatışma arıyordur. İlişkiler, sinyalsiz televizyonumuzun reality show'ları gibidir, bazen komik, bazen dramatik, her zaman izlenmeye değer. Peki, bu kadar sinyalsiz televizyon izlemek sizi yordu mu? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Carl Jung'un amacı, bizi o sinyalsiz ekranın pasif izleyicisi olmaktan çıkarıp, kendi yayın yönetmenimiz olmaya teşvik etmekti. Kendi içsel hikayemizi anlamak, o bilinçaltı karıncalanmasının içindeki anlamı çözmek. İşte gerçek güç burada yatıyor. Sonuç olarak, o sinyalsiz televizyon, sadece anlamsız bir gürültüden ibaret değil. Bizim kolektif ve bireysel bilinç dışımızın sürekli devam eden, canlı bir yayını. İçinde arketiplerin evrensel mesajları, gölgemizin bastırılmış fısıltıları, personamızın kusursuz şovları ve senkronisitenin sihirli anları var. Unutmayın, hayatınızın en komik ve en derin bölümleri, genellikle o sinyalsiz anlarda gizlidir. Bir dahaki sefere bir şeye anlam vermeye çalıştığınızda ama bulamadığınızda, bilin ki o an, kendi sinyalsiz televizyonunuzun en heyecanlı yayınıyla karşı karşıyasınız. Gözlerinizi dört açın, kulaklarınızı iyi açın ve belki de en önemlisi, kumandayı elinizden bırakmayın. Çünkü o sinyalsiz televizyon, size kendinizle ilgili bilmeniz gereken her şeyi fısıldıyor olabilir. Kim bilir, belki de bir sonraki harika fikriniz, o karıncalanmanın içinden parlayacaktır. Ne de olsa, en iyi hikayeler, genellikle en beklenmedik yerlerden çıkar, değil mi? Şimdi gidin, kendi sinyalsiz televizyonunuzun bilgeliğini keşfedin.